Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Five Nights at Freddy karakterleriyle şu anda gördüğünüz gibi Mahmut abinin markete geldik. Mahmut abi bize özel zırhlı bir tane araba ayarlayacaktı. Ee, bakalım Mahmut abicim ayarlamış mı arabayı. Daha sonra arkadaşlar e, sizlere daha önce hiç görmediğiniz deve motosikletini göstereceğim. Satın aldık. Vallahi deve motosikleti. Bir tane motosiklet düşünün. İçinde de deve var arkadaşlar. Ee, değişik bir tane ara aracımız var. Şimdi e, onu alacağız. Sizlere e, göstermeye çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mı? Çok merak ediyorum. Oğlum Mahmut abi yok ki ya. Lan Mahmut abi nereye gittin? Dur Mahmut abi yok ki. Şunun paralarını alalım bir ya. Şunun paraları ver bakayım bir. Aa, paraları da alamıyorum. Sıfır yazıyor. Bak sıfır yazıyor. Para kalmamış hocam. Para kalmamış. Şurada ne yazıyor? Karnı diyor lan. Bakalım haberlerde ne var bugün? Oo. Arkadaşlar ne olmuş? Ee, soygun olmuş. Bizim polis polislerle çatışmaya girmişler. Tamam. Haberleri öğrendik. Mahmut abi nereye gittin? Aha. Bu mu lan? Ay Mahmut abicim bak bizi ayarlamış gitmiş ha. Vallahi ayarlamış gitmiş. Oğlum bu nasıl zırhlı bir araba? Saklamış da onu buraya. Çocuklar şu dur bir dakika, aracı çıkartayım gelin. Aracı çıkartayım gelin diyeceğim de araç çıkmıyor ki. Oğlum araba sıkışmış ya buraya. Bu nasıl çıkacak? Lan bu nasıl çıkacak ya? Çocuklar bir saniye bak Mahmutcuğum sen bunu buraya koydun ama bu araba çıkar mı çıkmaz mı diye niye düşünmedin bakalım. Aa, aa su atıyor lan. Zırhlı araba, herkes binebiliyor mu buna? Arka tarafında da kapı var, belki binebilirsiniz. Belki binersiniz. Gel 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 gel, bin bakalım. Bin bakalım, sen de atla. Heh, oha tutunuyor, çok güzel çok güzel. Şimdi arkadaşlar sahil tarafına gidiyorum. Sizlere yeni e, deve motosikletimi göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bugün bayram biliyorsunuz, Kurban Bayramı. Herkesin bayramını kutlarım. E, sizler de yorumlarda bayramlaşabilirsiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir sahile doğru gidelim. Arkadaşım bak buraya motorunu bırakma. Buraya motor... Bak manyak mıdır nedir, bana çarpıyor ya. Bana çarpıyor. İçine bakalım şunun bir. Oha zırhlı lan. Vallahi zırhlı. Yol aç yol aç, şu adamın üstü açık ya arabası. Dur onu ben bir ıslatayım. Oha! Sen bana niye çarptın şimdi? Sen bana niye çarptın? He? Adamı bayıltırım işte öyle. Adamı öyle bayıltırım. Çocuklar ben şöyle bir geçmem lazım. Acil durum bak, timsaha vurmayalım. Tim ne var lan? Gel gel gel. Gel gel, ne istiyorsun? Suyumu yemek ister misin? Suyumu yemek ister misin? Aa, işte böyle artist yapmayın. Bu arada arkadaşlar bu arabayı hiçbir şekilde önden e, çarparsanız bir şey olmaz. Baksanıza önünde böyle şey var. Bak şimdi deneyeceğim. Hop. Bak gördün mü? Önünde arkadaşlar bariyer var. E, tutup fırlatabilir valla. Tutup fırlatabilir. Şimdi bizim ee, şey nerede? Glamrock Freddy getirmiş olması lazımdı o. Hop öyle çarparım, adamın ağzını burnunu kırarım. Tamam Glamrock Freddy'cim. Acaba nereye bıraktın? Bakayım şöyle bir sağ tarafa doğru gidelim sahil. Aha orada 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 vallahi gördüm arkadaşlar. Vallahi gördüm. Şimdi dur. Bunu ee, şu geminin arka... <clears throat> <coughs> Bunu şimdi şöyle bir geminin arkasına saklayalım. Herkes insin bakalım. İnin bakalım çocuklar. Güzel araçmış. Bu arabayı ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arabayla güzel şeyler yapabiliriz. Gelin bakalım çocuklar, sizlere bahsettiğim ee, deve motoru burada. Vay arkadaş vay ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir... Oğlum ne oluyor lan? Lan bu şeyin ne işi var? Mommy Long Legs'in ne işi var? Lan ağzını burnunu kırarım senin. Benim şeyimi mi çalmaya çalıştın? Aha. Benim canım motosikletimi çalmaya çalışıyorsun he. Senin işini bitireceğim arkadaşlar. Bir de bunu modifiye edeceğim. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Şuna baksanıza. Deve motoru. Lan deve var lan bildiğiniz. Deve var. Nerede o? E, şunu bir çocuklar şunu bir işini bitirelim. Senin ne işin var lan burada? Ah. Bir tane vurdu bana. İşte yumruğumu yiyizi, yumruğumuzu yersin öyle. Tekmemi de yersin. Kalk. Al bunu da. Gel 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 gel. Gel bakalım. Bana bak dostum. Ağzınla burnun yer değiştirir. Ne oldu? Gel bakalım. Hop. Oy. Glamrock Chica'dan efsane bir tekme geldi. Efsane bir tekme. Bir dakika. Şimdi ben de birazcık tekmeleyeceğim bunu. Çocuklar. Oo. Arkadaşlar devenin altında da şey var. Ses sistemi var. Hoparlör falan var. Oğlum ara... Motosiklette ses sistemi döşemişler. Dört tekerlekli motosiklet. Ya senin ne işin var burada ya? Mommy Long Legs he? Senin ne işin var? Al bakayım sen şu tekmeyi, yapışırsın yere. Çocuklar bak var ya, ben buna çok sıkıldım ha. Aa dur bir dakika, bunu ben motosikletime bağlayabiliyor muyum? Vurmayın lan, tamam durun. Dur ben şimdi motora bağlayacağım onu. Dursanıza lan. Dursanız oğlum. Motora bağlayamıyor muyuz bunu ya? Aha. Ne oldu? Nereye bağladım onu? Heh. Bir saniye. Motora bağladım galiba. Kayboldu. Oy. Arkadaşlar kendisi kayboldu. Vallahi kayboldu. <laughs> Mommy Long Legs öldü, tamam. Şimdi sizlere yakından ee, deve motorumuzu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuna baksanıza, devemiz böyle bu şekilde e, kaskını falan takmış. Önde dört tane böyle şey var. E, far var. E, dört tane tekerleği var. Hatta böyle yazılı mazılı baksanıza. İki tane de hoparlör var altta. E, egzozlara baksanız oğlum. Çok fena. seksen beş ile başlıyor. Aynı plaka mı? Evet, plakalarımız aynı. Ve üstüne oturmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane de e, bez gibi bir şey var. Şimdi ben bunun bir testini yapmak istiyorum. Oğlum daha önce hiç böyle bir araç görmedim lan ben G T A'da. Vallahi görmedim. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hadi gidelim, şu yola çık bakalım. Ne kadar hızlı gidiyor, bir test edelim arkadaşlar. Bir test edelim. Hop bakayım. Oy güzel. Güzel. Lan bunlarla fena yarışa katılır ha. Ama birazcık yavaş gidiyor. Lan deveciğim, bas deveciğim. Bu devenin bir ismi olsun. Bu devenin ismi de ee, Allah, dön, dön ben deve. Dön ben deve. Oğlum dönmüyor ki bu ya. Çok zor dönüyor arkadaşlar. Çok zor dönüyor. Bir saniye şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Ben bunu bir modifiye edeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bir şöyle menüye customs'tan şöyle hop. Lan yanlış bastım galiba. Hop. Haydi bakalım.
Oha, motor sesi değişti arkadaşlar. Vallahi motor sesi değişti. Var ya bununla ee, neler neler yapırlar. Bunlar neler yapıyor. Yolumuz dümdüz. Bas bakayım gaza. Bas bakayım gaza. Çocuklar bu deveyi saklamamız lazım. Bu deve ee, çok önemli bizim için. Çok önemli. Bu değişik bir araba oğlum. Değişik araba. At bir nitro gidelim bakalım. Allah! Lan deve! Deve! Lan dur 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 dur. Allah! Oğlum drift yapıyorum lan. Vallahi drift yapıyorum ha. Şuradan bir yola çıkarsam. Ee, yolda olmadığım için çok iyi de gidemiyorum aslında. Şöyle bir döneyim. Yakından bakalım nasıl gözüküyor. <laughs> Oğlum devenin kafası gözüküyor lan. Devenin kafası gözüküyor. Bir dakika çocuklar, sakin. Şöyle şöyle tamam. Haydi bakalım canavar fare. Göz şunun bir tam hızını bir yapalım bakalım nasıl gidiyor. Bas gaza. Bas gaza. Bas gaza oğlum. Bas gaza, at nitroyu gidelim. Allah. Allah lan. <laughs> Deve altımdan fırladı gitti. Deve altımdan fırladı gitti. Bir dakika, bu deve ölüyor mu lan? Gerçek deve değil değil mi bu? Bakayım. Aa öldü lan. Lan vurmayın bir durun lan, Allah belanızı ya. Lan deve öldü ya. Arkadaşlar gerçekten deve mi varmış onun içinde? Bir saniye dur bakayım. Vallahi kafanızı kıracağım şimdi. Vallahi kafanızı kıracağım. Bir saniye arkadaşlar, kendimi güzel bir mekana götürmem lazım. Bir saniye. Ee, ben ben şimdi dur, bizimkilerin yanına geri dönelim arkadaşlar. Bizimkilerin yanına geri dönelim şöyle. Tamam. İn bakalım. Oğlum bu deve öldü mü? Bakayım. Bakayım. Aa yok, bir şey olmuyor. Vallahi bir şey olmuyor. Deve. Güzel güzel, hala gidiyor çocuklar. Bu var ya mükemmel bir araba olmuş. Gerçekten mükemmel bir araba olmuş. Siz de binin lan. Siz de binin oğlum. Binsenize. Ne oldu? Binemiyorsunuz değil mi? <laughs> Beğendim oğlum. Ben bu arabayı çok beğendim arkadaşlar. Şimdi bu arabayla ee, ne yapabiliriz düşünüyorum. Bu arabayı modifiyemizi ettik. Araba değil aslında, motosiklet diyelim biz. Oğlum biraz dönmelerinde sıkıntı var. Biraz dönmelerinde sıkıntı var arkadaşlar. Ama e, olsun, önemli değil. Olsun, önemli değil. Şöyle basalım gaza. Bir Mahmut abinin oraya gitsek mi tekrar ya? Oy. Bu patlıyor mu acaba arkadaşlar? Bir de bunu deneyeceğim. Bakalım zırhlı mı değil mi? Şimdi ben şimdi şuraya bir park edelim. Aşağıda bir e, su kuyusu gibi bir şey var. Şunu şu ara sokağa sokacağım şimdi. Oğlum o çıkmıyor lan bu ara sokaklardan. Oralara takılıyor. Ha çıktı. Tamam çıktık çıktık. Güzel. Yok abi ben bunu bir patlatmayı deneyeceğim arkadaşlar. Patlarsa falan sonraki videolarımızda tamirini yaparız, merak etmeyin. Şöyle gel bakalım. Al bakayım. Patlıyor musun bakalım? İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Her şey dayanıklı arkadaşlar. Helal lan sana deve. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Güzel. Beğendim arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu siz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videolarımız sana çok güzel videolar. Ben de deveyi bırakıp nereye gidiyorum ya? Dur dur dur. Devemi geri almam lazım. Deveciğim geldim oğlum. Geldim. Senin ismin Düldül bundan sonra. Hadi deh Düldül gidelim bakalım.
Yürü bakalım düldülcüğüm. Helal. Hop. Sakin gidelim, sakin gidelim. Buralar riskli, buralar riskli. Düldülüm. Gayet güzel bir, e, gayet güzel bir motosiklet olmuş ya bu arkadaşlar. Vallahi gayet güzel motosiklet olmuş. Şimdi şurası biraz düzlük yol. Burada bir nitro daha atalım son kez. Allah! Geliyorum. Geliyorum. Sakin, sakin. Oy! Merhabalar. Dur lan, dur dur dur. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.